Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, ümmetin başı sağ olsun. Gökten bir yıldız daha kaydı ve yirmi dört Zilkade bin dört yüz kırk üç Perşembe gecesi saat sıfır bir elli itibariyle büyük alim, büyük evliya, büyük sultan Mahmut Efendi Hazretleri Hakk'a yürüdü ve ahirete irtihal etti. Cümle ümmeti Muhammed'in başı sağ olsun öncelikle. Ümmet için çok önemli bir zat olan Mahmut Efendi Hazretleri geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz yaşlılığa bağlı sebeplerden dolayı hastaneye kaldırılmıştı. Yaşı da bu arada doksan üç, yani epey ilerlemiş bir yaş bir insan için. doksan üç yaşında hayata gözlerini yumdu ve Rabbine kavuştu arkadaşlar. Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi'nin, yani bizim tabirimizle Mahmut Efendi Hazretlerinin vefat haberini torunu açıkladı. Torunu Muhammed Fatih Ustaosmanoğlu sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Mahmut Efendi Hazretleri dedem Hazreti Allah'a vasıl oldular ifadelerini kullandı. İsmailağa Camii İlim ve Hizmet Vakfı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada ise sevgili şeyhimiz Mahmut Efendi Hazretlerimiz Hakk'a yürümüş, ahirete irtihal etmiştir. Cümle ümmeti Muhammed'in başı sağ olsun ifadeleri yer aldı. Mahmut Efendi o kadar büyük bir zat idi ki arkadaşlar, gençliğinde bile dönemin önemli büyük alimlerinden biri olacağı belliydi. Gençliğinde etraftaki köylerin hocalarından dersler aldı. on altı yaşında icazet aldı. İcazetinden sonra köyünde ders vermeye başladı hemen. Henüz askerlik çağına gelmeyecek kadar genç yaşında yetiştirmiş olduğu talebelerine icazet verdi. Henüz on altı yaşındayken evlendi. bin dokuz yüz elli iki senesinde Şeyhi Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Askerlik dönüşünde Ali Haydar Efendi tarafından İsmailağa Camii'nde imamlık yapması üzerine davet aldı. bin dokuz yüz elli dört senesinde İsmailağa Camii'nde imamlık görevine başlayan Mahmut Efendi bu görevini bin dokuz yüz doksan altı senesinde emekli olana kadar sürdürdü. iki bin on senesinde İstanbul'da düzenlenen Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu'ndan sonra kendisine İslam'a Üstün Hizmet Ödülü verildi. Ve yazmış olduğu birçok eser var. Ruhul Furkan tefsiri var. Henüz on sekizinci cilde kadar yazılmıştır ve elli dört cilt olması beklenmektedir. Sohbetler isimli kendi yapmış olduğu sohbetler kitabı var. Risale-i Kutsiye var. Umre sohbetleri var. Fatiha tefsiri var. Ayetel Kürsi ve Amener Resulü tefsiri var. Kur'an-ı Kerim'in faziletleri ve okuma adabı, Efendi Babam Buyurdu Ki isimli kitabı var. Kur'an-ı Mübin ve kelime manası meali alisi var.
Kur'an-ı Mecid ve tefsirli meali alisi var. Efendi Hazretlerimizin Hatmi Hace sohbetleri var. Yani Efendi Hazretlerimiz dediği Ali Haydar Efendi'nin Hatmi Hace sohbetleri kitabı var. İrşadül Müridin var. Mahmut Efendi Hazretlerinden dualar var. Onu sanırım yaşadığı dönemde kendi dualarını başkaları derledi, topladı ve kitap haline getirdi. Mahmut Efendi Hazretlerinden Dualar ismini verdiler. Bu artık vefatına yakın dönemde çıkmış olan kitaplarından son beş kitap. Asrın Müceddidi Mahmut Efendi Hazretleri ile Huzur İkliminde İrşad Umresi iki bin on bir var. Uluslararası İnsanlığa Hizmet Sempozyumu Ödül Töreni var. Tembihat var. Mektubat-ı Mahmudiye var. Evet, Mahmut Efendi hepimizin bildiği üzere bu asra gerçekten bir iz bırakmış, asra imzasını atmış bir zat. Birçok insanı doğru yola çekmiş ve sünnet-i seniyyenin yaşanması için ömrünü, hayatını ortaya koymuş bir insan. En çok da Peygamber Efendimizin sünnetini yaşatmak için mücadele vermiş. Bu uğurda gerektiğinde nezarethanelerde yatmış, hapishanelerde yatmış ama asla davasından vazgeçmemiş arkadaşlar. Sünnetin yaşanması için çok büyük gayretler sarf etmiş ve Peygamber Efendimizin hayatını tıpkı örnek alarak o hayatı yaşamaya çalışmış ve günümüz insanlarına da o hayatı yaşama noktasında örnek olmuştur. Kendisi ve ailesiyle birlikte ve tabii etrafında sonra bir sürü kişi çoğalarak sarık ve cübbeyi yüz binlerce hatta milyonlarca insana kadar aşılamıştır. Çarşafı yüz binlerce hanımefendiye kadar giydirmiştir. Allah ondan razı olsun. Mahmut Efendi sayesinde birçok genç kardeşimiz, genç hanımefendi çarşaf giymiştir ve buna vesile olmuştur. Gerçekten çok önemli bir iş bunu başarmak. Ve dahi Arapça ilmi konusunda Fatih Çarşamba'da, İsmailağa'da birçok medrese açtırmış ve o medreselerde de Arapça ilimleri, tefsir ilmi, hadis ilmi, fıkıh ilmi, kelam ilmi gibi daha sayamadığım bir sürü ilim var. Onların hepsini medreselerde okutturmuştur. Mahmut Efendi Hazretlerinden güç alarak Ahmet Vanlıoğlu Hoca Efendi de tam İsmailağa Camii'nin olduğu sokağın biraz ilerisinde büyük bir kurs yaptırıyor ve ismini de İsmailağa Kur'an Kursu olarak koyuyorlar. Büyük İsmailağa Kur'an Kursu hemen İsmailağa Camii'nin biraz ilerisindedir. Orada yer alıyor ve bu gücü, bu manevi gücü de Mahmut Efendi Hazretlerinden almışlardır o kurs yapılırken. Yani kısacası Mahmut Efendi Hazretleri birçok şeye aslında vesile oluyor. İslam'ın yükselişi noktasında da kendisinin yapmış olduğu icraatlar çok çok önemli. Allah ondan razı olsun. yirmi üç Haziran'da vefat etti. yirmi dört Haziran'da da sanırım Fatih Camii'nden cenazesi kaldırılacak ve defnedilecek. Yani yarın Mahmut Efendi Hazretleri'nin cenazesi kaldırılacak, defnedilecek Fatih Camii'nden. yirmi dört Haziran Cuma günü, yani yarın Cuma namazına müteakip Fatih Camii'nden kaldırılacak. İnşallah bizler de orada olmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Biraz yolumuz var ama olsun. Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Rabbim kendisine sonsuz ikramlar sunsun. Yapmış olduğu bütün bu hizmetler karşılığında inşallah en güzel hediye olarak cennette Peygamber Efendimizle birlikte eylesin. Peygamber Efendimizin yanında eylesin. Rabbim ondan ebediyen razı olsun inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu sevdiklerinize de gönderin. Onlar da Mahmut Efendi hakkında bugüne kadar hiçbir şey bilmiyorlarsa eğer Mahmut Efendi hakkında bir şeyler öğren-, öğrenmiş olurlar. Rabbim cümlemizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.